Çok değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz belirsiz geçmiş zamanın hikayesi. Belirsiz geçmiş zamanın dil bilgisi yapısı şu şekilde arkadaşlar. Eylem, fiil artı belirsiz geçmiş zaman eklerinden biri mış, miş, muş ya da müş artı belirli geçmiş zaman eklerinden biri t, ti, tu, tü ya da idi ek fiili artı kişi eki. Örnek: ben bu kitabı kütüphaneden almıştım ya da ben bu kitabı kütüphaneden almış idim. Arkadaşlar, her iki cümlede aynı. Yalnız almış idim artık çok seyrek. Mış idi yapısını artık çok az kullanıyoruz. Tek fark bu. Belirsiz geçmiş zamanın hikayesinin olumlu ve olumsuz çekimi. Ben, sen, o tekil kişilerinin olumlu çekimi. Ben almıştım. Sen almıştın. O almıştı. Biz, siz, onlar çoğul kişilerinin olumlu çekimi. Biz almıştık. Siz almıştınız. Onlar almışlardı. Ben, sen, o tekil kişilerinin olumsuz çekimi. Ben almamıştım. Sen almamıştın. O almamıştı. Biz, siz, onlar çoğul kişilerinin olumsuz çekimi. Biz almamıştık. Siz almamıştınız. Onlar almamışlardı. Belirsiz geçmiş zamanın hikayesinin olumlu soru ve olumsuz soru çekimi. Ben, sen, o tekil kişilerinin olumlu soru çekimi. Ben almış mıydım? Sen almış mıydın? O almış mıydı?
Biz, siz, onlar çoğul kişilerinin olumlu soru çekimi. Biz almış mıydık? Siz almış mıydınız? Onlar almışlar mıydı? Arkadaşlar burada lar yapıların arasına giriyor. Buraya, buna dikkat edelim. Ben, sen, o tekil kişilerinin olumsuz soru çekimi. Ben almamış mıydım? Sen almamış mıydın? O almamış mıydı? Biz, siz, onlar çoğul kişilerinin olumsuz soru çekimi. Biz almamış mıydık? Siz almamış mıydınız? Onlar almamışlar mıydı? Değerli arkadaşlar, bizler belirsiz geçmiş zamanın hikayesini ne zaman kullanıyoruz? Geçmişte bir eylem yaptık ya da bir eyleme şahit, tanık olduk. O eylemin üzerinden belirli bir zaman geçti. Bunun için o eylem bizim her daim aklımızda değil. Ama biz o eylemi bir sebeple hatırlıyoruz ve bu hatırlamamızı dış dünyaya beyan ediyoruz. İşte bu durumda belirsiz geçmiş zamanın hikayesini kullanıyoruz. Örneklerimiz: ben küçüklüğümde bisikletten düşmüştüm. Bu olayın üzerinden uzun bir zaman geçti. Ama ben onu bazen hatırlıyorum ve bunu dile getiriyorum. Ben on yaşımda trene binmiştim. Bu olay benim için uzak geçmişte kaldı. Ama ben onu hala hatırlıyorum ve bunu beyan ediyorum. on beş yaşımda tabiatın korunmasıyla ilgili sert bir konuşma yapmıştım. Şimdi zamanda biraz geri gidiyorum ve o konuşma anlarım yeniden gözümde canlanıyor. Araba kullanmayı, araba sürmeyi bana babam öğretmişti. Yine geçmişe gidiyor, babamın benim üzerimdeki emeklerinden birini hatırlıyor ve bunu söylüyorum.
Ben çocukluğumda aşı olmuştum. Uzak geçmişimden bu anıyı bir sebeple hatırlıyorum ve onu insanların bilgisine sunuyorum. Biz bu filmi daha önce seyretmiştik. Filmin ilk sahnelerini gördük, onu hatırladık ve bunu yanımızdaki insanlara bildirdik. Çok değerli arkadaşlar, ümit ediyorum faydalı olmuştur açıklamalar. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.